Bugün sizlerle birlikte Dünya Yok Etmece ikinci bölüm. Evet. Şimdi bu U F O'yu seçeceğim. İşte şu U F O. Birazdan bunlar ölecek zaten. Bir tane şundan yollayayım. Bir tane de normal. Zaten normalin aynısı bunda gözüküyor. Ama bunlarda da bir şey olmuyor. Ha, atıyorlar atıyorlar. Milyarlarca atıyorlar. Biraz lazer sıkalım. Herkese nasıl oldu? Spamp. Git lan. Aklıma fikir geldi lan. İçine bomba koy. Bugün arkadaşımla video çekeceğiz. Arkadaşımla ben sandbox videosu çeksek çekeceğiz eğer gelirse. Şimdi buraları T N T ile patlatacağım bak şimdi. Puf. Bunun ölmesi için ışın kılıcına ihtiyaç duyabilirsiniz. Ha, bunu öldürmeyeceğim ya. Biraz zor bu. Kar küresi çok basit. Camı kıracağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Altta cam var mı? Yok. Şöyle altı kırarsak eğer, altı kırarsak rahatça bence vurabiliriz. Değil mi? Ama cam kırılıyor. Ne oluyor lan? Şş, alta yılan koyacağım. Ay orada yılan var. Yılan kesilmiş. Uy. Alta yılan göndereceğim. Bak şimdi alta yılan göndereceğim. Hatta direkt ben dön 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 dön. Oha dur dur fazla oldu fazla. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. O çekirdeği patlatmam lazım benim. Yok. Şunu bok yaparsın onları. Pardon. Hadi yap bakayım onları. Yapamıyorum değil mi? Şimdi görürsün sen. Antaki. Antik yok edici. Yanlış okudum galiba. Lan bu da kesilmiş. Şimdi patlayacak. Galiba.
Evet, patlamadı. Çok güzel. Şunu atalım. Bidip bidip. Bidip bidip. Ya. Ya ondan atmayacaktım işte ya. Şimdi biraz bomba koyayım. Ağacı patlatacağım. Büm büm tüm tüm. Nerede lan? Uf. Of. Dın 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 dın. Oha. Uf. Gördünüz mü yılan? Su dünyasını yok etmek çok basit. Şunu yapmam gerek. Ya da şunu. Yaşayan gezegen de çok basit. Bam. Bam. Ve puf öldü. Mesela şey yapalım. Evet, kalkalım. Dur burada hemen gideyim. Yaşayan gezegen nerede bizim? Yaşayan gezegen tavuk eti miydi? Neydi? Bu arası bu ne lan? Ha, yaşayan gezegen de çok basit. Aha, aha, aha. Öldüreceğim. Aha öldü. Öldü. Çok basit. Öldü. Allah'ın halkası. Bunu öldürmek için şuradaki halkaları kırmamız lazım. Hatta direkt dondurursam ne olur? O çok mantıklı. Dur bir dakika. Ben belki işe yaramayabilir. Direkt patladı soğuktan. E bu direkt patlıyor.
Ve şunu seçiyorum. Oy çok güzel oldu. Ya şu an pilot olduğumu unutmuştum. Bunu öldürmek çok basit. May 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 may. Bom. Bom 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 bom. Bom bom. Şuralara şunlardan yollayayım. Antik yok edici. Bakalım çalışacak mı? Kızarıyor ve bum. Patladı, bu kadardı. Güneş. Aa dur lan, bir şey açılmış yani. Güneşte de bir şey açılmış. Ne açıldı lan? Bir şey açıldı lan. Gerçekten bir şey açıldı. Bir şey açıldı ya. Jüpiter. Ben mi yanlış gördüm? Neyse. Bu da hemen olur. Patlayacak birazdan. Puf, patladı. Yine antik enerji geldi. Şimdi Venüs. Venüs atmosfer olmuyor yani.
Hoppa hoppa. Arkadaşlar bu arada bunlar Ex Alperen videoları video çekmişti, o yüzden çekiyorum ve çok güzel bir video. Arkadaşlar buna video gelecek. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hadi. Başka ne var? Son üç dakikam kalmış. This bu ne lan? Benim gezegenlerden kızıl sakallı adam. Ay balkabağını seçtim. Balkabağının ünlü taktiği şu. Şöyle yapıyorsunuz. İçinde tam bir şey var, görüyor musun? Al patlattım. Ne oldu şimdi? Derseniz içinde şu ışık gidiyor. Hoppa. Hoppa. Bir tane buraya, bir tane şuraya. İşte son dokunuş. Bap. Arkadaşlar bu videoda uzun süre konuşamadım. Ben de bilmiyorum. Haydi. Yok olmaya hazır bir dünya. Yok oluyor, yok olacak. Patlamıyorsa ben çok çılgın bir şey yapacağım. Güneş yok lan. Oha güneş yok. Ne olmuyor? Ne olmuyor?
Ta kendisi. Bonk. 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 En sevdiğim silahlardan bir tanesi. Öl. Ve öldü ve bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olduysanız abone olmayı unutmayın.